Affedersiniz. Burası Bodrum mu? Hadi ya.
Honda Civic. İyi otomobilden anlayanlara.
Nefis keklerin arasında krema ve marmelat. Kek, pasta ve enfes kaplamasıyla üç lezzet bir arada. İşte Peki.
Harika.
Ülker Peki. Lezzet üstüne lezzet.
Elmasın parlaklığıyla dünyada hiçbir şey yarışamaz. Yazık, bulaşıklarınız elmas gibi parlamıyor. Dünyanın ilk iki aşamalı jelini deneyin. Elbette Kalgonit'ten. Jelin eşsiz temizleme gücü en zor kiri bile derinlemesine temizliyor. Süper güç tanecikleri başkalarıyla karşılaştıramayacağınız parlaklığı yaratıyor. Elmas gibi. Bu parlaklık ancak Kalgonit'ten gelir. Yeni Kalgonit iki aşamalı jel. Erişilmez temizleme gücü. Golda fasulye. Lezzetin gerçek ustalarına.
Bence siyah T10. Kesin. Siyah T10. Kesin. Sence? Siyah T10. Emin misin? Alo?
Ericsson T10. Herkesin gözü onda.
Golda mercimek. Lezzetin gerçek ustalarına.
Bazıları boşu boşuna takar. Bazıları Kompen takar. Kompen. Komple kalite.
Hem içeride Hem dışarıda başarmak şartsa Coffee Metro enerjini katlar.
Ülker Metro. Ekstra enerji.
Hoplayıp zıplıyorlar. Peki altlarındaki bez bu eziyete dayanabiliyor mu? Yeni Prima Extra'da ekstra koruma tabakası var. Basınç altında bile ıslaklık bebeğinizin cildine ulaşamıyor. Bebeklerin altı ekstra kuru kalıyor. Ve yeni Prima Extra paketleri küçüldü, küçüldü, küçüldü. Prima Extra. Ekstra kuruluk, ekstra mutlulukla bebeğiniz bir adım önde. Kadınlar gerçekten sağlıklı saçlara ulaşmak için şampuanın ötesinde ekstra bakım gerektiğini eskiden beri bilirler. Şimdi her şampuanlama sonrası kullanım için Pantene Besleyici Bakım Kompleksi var. Formülü nemi hapsederek saçı dıştan korurken Provitamin B5 içten besler. Şampuanın tek başına sağlayamadığı mükemmel güç ve canlılık için Pantene Besleyici Bakım Kompleksi. Gerçekten sağlıklı saçlar için özel bakım.
Çamaşır makinesi üreticileri olarak 11 yıla eşdeğer kullanımda yaptığımız testler makinelerin metal, lastik ve plastik gibi parçalarına zarar vermeyen güvenli bir çamaşır suyunun olduğunu kanıtlıyor. Biz Ace El ve Mati'yi öneriyoruz. Tek yapılması gereken ön yıkamada makineniz su alırken sadece Ace El ve Matik kullanmak. Sonra ise deterjanla ana yıkamaya devam etmek. Ace El ve Matik'i makinelerinizde güvenle kullanabilirsiniz.
Ace El ve Matik. Başlıca çamaşır makinesi üreticileri makinede güvenli olduğunu onaylıyor.
Artık nereye gitseniz herkesin kulağı Clairol Herbal Essences şampuan olayında.
Ah, evet, evet, evet. Bana da o şampuandan getirir misiniz?
Herbal Essences.
Şimdi artık teyyarelerimizin lastiğini de Türkiye'nin yükünü taşıyan lastikleri de siz imal ediyorsunuz. Mehmet Asteğmeniniz de Türkiye'de sizinle gurur duyuyor evlatlarım.
Petlas, Türkiye'nin lastiği.
Atlas'ın benzersiz armağanı tamamlanıyor. 2 metre enindeki dünya haritasının son bölümü Nisan'da Atlas'ta. Ve çarpıcı fotoğraflarla Borneo Yağmur Ormanı'ndaki mucizeler. Indo-Pasifik mercan resiflerindeki tedirgin bekleyiş. Minareleriyle türkülere konu olan kent. Bitlis, Kafiristan, efsanevi ülke. Hepsi Atlas'ta. Atlas, her zaman keşfetmek için bak.
Milliyet artık sporla, sporcuyla ve taraftarla aynı sahada. İki milliyet bir arada. Üstelik sadece 100 bin lira.
Şu 8 soruyu lütfen cevaplayınız. Soru 1. Türkiye'nin gündemini nasıl yakalarsınız? Soru 2. Çatışan fikirleri nerede okursunuz? Soru 3. En son arabanızı nerede sattınız? Soru 4. Şu anki işinizi nasıl buldunuz? Soru 5. Pazar günleri neden hiç sıkılmıyorsunuz? Soru 6. İnternette en çok hangi siteyi ziyaret ediyorsunuz? Soru 7. Dünyanın bir ucunda Türkiye'den nasıl haber alırsınız? Soru 8. Hürriyet'in gerçek rakibi sizce kim? Arayı biraz fazla mı açtık?
Radikal artık her pazar borsayı evinize taşıyor, bilmeniz gerekenleri size aktarıyor. Haftalık borsa haberlerini içeren tam 8 sayfalık dopdolu Radikal Borsa ekini siz de hafta boyunca elinizden düşürmeyeceksiniz. Çok kapsamlı haftalık teknik analizler, değerlendirmeler, şirket haberleri, gelecek haftanın uzman yorumları ve yatırım önerileri her pazar Radikal Borsa ekinde gazeteniz Radikal'le ücretsiz. Radikal yalnızca 125 bin lira. Almayı unutmayın.
Hanımlar, işte hepinizin özlediği o şık Fransız yine geliyor. Arkopal size ilk defa bu imkanlarla Vitroflam'ı sunuyor. Buzluktan ocağa, ocaktan sofraya. Vitroflam günde sadece ama sadece 500 bin liraya. Vitroflamlar çatlamıyor, yanmıyor. Sadece 69 günde hem de sabit fiyat garantisiyle sizin oluyor. Üstelik hediyesi Milliyet Gazetesi. Hesabınızı iyi yapın, mutfağınızı şıklaştırın. Günde 500 bin liraya Fransız Vitroflam fırsatını kaçırmayın. Yarın Vitroflam sertifikanızla birlikte Milliyet Gazetenizi almayı sakın unutmayın.
Magazin dünyasında haftanın olayı.
Türkiye'nin magazin dergisi Süper Galaksi.
Şimdi Hürriyet'le birlikte sadece 250 bin lira.
Sanat, sosyete ve podyum dünyasından en yeni dedikodular, en çarpıcı haberler,
En taze kaçamaklar, sosyeteyi sarsan ihanetler,
ünlülerin perde arkası yaşamları Süper Galaksi'de.
Uğur Güner'i yönetimindeki Türkiye'nin bir numaralı magazin ekibinin hazırladığı Süper Galaksi her hafta bomba gibi.
Türkiye'nin magazin dergisi Süper Galaksi bu pazar Hürriyet'le birlikte sadece 250 bin lira.
Hürriyet, Büyük Gazete.
Yarın kahve keyfiniz Milliyet'ten. İki paket kafe peleği Milliyet'le birlikte bedava almayı unutmayın. Milliyet sadece 100 bin lira.
Neden bazı insanlar diğerlerinden daha iyi olmak için mücadele eder? Belki zafer, belki hırs, belki tutku, belki de bir Whopper. Uğrunda mücadele ettiğiniz hiçbir şey ama hiçbir şey alevde pişmiş bir Whopper kadar lezzetli olamaz. Doğru bir Burger King restoranına gidip dünyanın en lezzetli burgerini tadın. Whopper, farkı tadında, alevde ızgara. Sadece Burger King'de.